Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde Taylor ve Maclaurin serilerine başlıyoruz. Tanımımız bir f fonksiyonu a noktasını içeren bir aralıkta her mertebeden türevlenebilir olsun. Bu durumda şu verilen seriye a noktasında f fonksiyonu tarafından üretilen Taylor serisi adı verilir. Şimdi tanımımız ne diyor ona bakalım. Bir f fonksiyonu veriliyor ve bu f fonksiyonu arkadaşlar her mertebeden türev alınabiliyor. Yani sonsuz defa türev alınabilen bir fonksiyondan bahsediyoruz. Bu fonksiyon için bakın şu seriye biz Taylor serisi diyeceğiz. Burada şuradaki k arkadaşlar türev demek. Yani şu fonksiyonun k defa türevi alınmış demek. Daha sonra x eksi a burada a noktasına gelip burada yerine yazıyoruz. Bölü k faktöriyel deniliyor. Özel olarak da burada a yerine biz 0 seçilirse bakın burada a gördüğümüz yere 0 yazarsak ne olur bakın. Şurası 0 olacak. Burası da şurası gidecek. X üzeri k. Yani şu oluşacak. Ve biz bu seriye de özel olarak Maclaurin serisi diyeceğiz. Şimdi bir örneğimiz var, ona bakalım. Fx eşittir 1 bölü x şeklinde tanımlanan, bakın tanım kümesi reel sayılardan 0 çıkartılmış. Evet, burası tanımsızlık oluşturuyor. R'ye gidiyor. Şeklinde tanımlı fonksiyonun x0 eşittir 1 noktasında ürettiği Taylor serisini yazınız diyor. Taylor serisi neydi? Fx eşittir. Burada k eşittir 0'dan sonsuza gidiyordu. F'in k'nıncı defa türevinde buraya a yazmıştık. X eksi a üzeri k bölü k faktöriyel olacak. Bu genel hali. Peki burada verilen bilgilere göre yazacak olursak, bakın burada verilmiş fonksiyonumuz 1 bölü x eşittir. Seriyi şöyle yazalım. K eşittir 0'dan sonsuza gidiyor. Yine f'in k'ninci defa türevinde bakın burada a yerine bize 1 verilmiş. X0'a 1 denilmiş. O halde buraya 1 yazacağız. Çarpı x eksi a yerine yine 1 yazacağız. 1 üzeri k bölü k faktöriyel olarak bakın seriyi elde ettik. Burada bizim şuraya yapacak hiçbir işlemimiz yok. Aynı şekilde buraya da yapacak bir işlemimiz yok. Burada bizim yapmamız gereken nokta şurayı bulmak. Yani f'in, burada verilen f fonksiyonun k defa türevini alındığında ne oluşacak? Biz bunu bulmamız gerekiyor.
Peki biz burayı nasıl bulacağız? Şöyle ki burada verilen fonksiyonun türevini alacağız. İkinci defa, üçüncü defa, dördüncü defa türevini alacağız. Ve buradan bakacağız. Bir örüntü bulacağız. Ve bu örüntüye dayanarak diyeceğiz ki biz k'ninci defa türev aldığımızda bunu elde ederiz diyeceğiz. Ve bu elde ettiğimiz gelip burada yerine yazacağız. Ve bakın bu eşitliği göstermiş olacağız. Şimdi fx fonksiyonu fx eşittir 1 bölü x yani x üzeri eksi 1 ise f'in sıfırıncı türevinde bakın burada x0 1 verilmiş. O halde ben buraya 1 yazacağım. Cevap ne çıkar? 1 çıkar. Birinci türevini alıyorum. Buradan türevini aldığımda eksi x üzeri eksi 2 olur. F'in birinci türevinde yine 1 yazıyorum. Ne çıkar cevap? Eksi 1 çıkar. İkinci defa türevini alıyorum. X eşittir burada 2x üzeri eksi 3. Buradan ikinci türevinde 1 yazdığımda cevap ne çıkacaktır? Burası 2 olacak. Daha sonra üçüncü defa türevini alıyorum. Peki bu türev nerede bitecek? Örüntüyü yakaladığınızda bırakacaksınız. Şimdi türevini aldığımda burası eksi 6x üzeri eksi 4 olacak. F'in üçüncü defa türevinde 1. Ne olacaktı buradan? Eksi 6 olacaktır. Şimdi buradan yorum yapıyorum. F'in k'ninci defa türevini alacağım. X. Acaba burası ne olur? Buradan f'in k'nin defa türevini alıyorum. 1 yazdığımda burası ne olacak diye düşünüyoruz. Bakın burada bir örüntü yakalamaya çalışıyoruz. Bu örüntüyü görme işi biraz da artık sizde bir iş bitiyor. Yani bunun bir formülü yok. Görebilmeniz gerekiyor. Bu da yine çok soru çözerek, pratik yaparak hızlı bir şekilde öğrenilebilecek bir şey yani. Şimdi ben bakıyorum. Artı, bakın bulduğum cevap artı yani pozitif. Bakıyorum eksi. Şurası eksi. Burası artı, eksi. Artı, eksi, artı, eksi gidiyor. K'nin defa türevini aldığında acaba ne olur? Eksi mi olur, artı mı olur? Bunu şöyle düşünüyorum. Demek ki benim burada şöyle genel terimimde, yani şuradan bahsediyorum. Genel terimimde eksi 1 üzeri n diye bir şey var. Ki ben burada neye gördüğüm yere türevi yazıyorum. Yani bakın 0 defa türev aldığımda burada n gördüğüm yere 0 yazıyorum. Ve 0 yazdığımda cevap ne çıkacaktır? 1 çıkacaktır. Birinci defa türev aldığımda, yani şuradan bahsediyorum. Birinci defa türev aldığımda burada n gördüğüm yere 1 yazıyorum.
N gördüğüm yere 1 yazdığımda cevap eksi 1 çıkıyor. Bakın eksi yani. 2 yazdığımda artı. 3 yazdığımda eksi. Bakın bir artılı bir eksili, bir artılı bir eksi olarak gidiyor. Demek ki benim genel terimde böyle eksi 1 üzeri n'li bir şey var. Yazıyorum. Eksi 1 üzeri n'li bir şey var. Bunu yaparak ne elde ettim ben? Buradaki k'ninci türevde 1 yazdığımda cevabın eksi mi artı mı çıkacağına karar verdim. Daha sonra bakın 0 defa türev aldığımda cevap 1. Bir defa türev aldığımda cevap yine 1. İkinci defa türev aldığımda cevap 2 çıkıyor. Yani buradan şunu söyleyebiliyorum. Bakın burası 0 faktöriyel. Burası 1 faktöriyel. Burası 2 faktöriyel. Burası 3 faktöriyel. O halde K'de ne olacaktır? Burası K olacak. N'ye alışmışız. K olacak burası. Peki K'nin defa türev aldığında ne olacak burada? K faktöriyel olacak. O halde şuraya bir de K faktöriyel yazdığımda iş bitecek gibi gözüküyor. Bakın burada şuradan yola çıkarak bulduk. Yani direkt bunu götürüp burada yerine yazdığımızda sonuca ulaşacağız. Peki burayı nasıl bulacaktık? Yine örüntüden düşünelim. Şu şekilde. 0 defa türev aldığımda x üzeri eksi 1. Bir defa türev aldığımda eksi x üzeri eksi 2. Bakın burası 1 iken burası eksi 2. Burası 0 iken burası eksi 1. Yani sanki bir azı değil mi? Pardon, bir fazlası ama eksili. Yani şunu da söylemek istiyorum. 3 defa türev aldığımda 4 ama eksi 4. 2 defa türev aldığımda 3 ama eksi 3. K defa türev aldığımda k artı 1 ama önü eksi olacak. Değil mi? Buradan bunu anlıyorum. Yine 0 defa türev aldım. Bakın burada bir 0 faktöriyel var. Bir defa türev aldığımda burada bir 1 faktöriyel var. 2 defa türev aldığımda bir 2 faktöriyel var. Bakın burada 2. 3 defa türev aldığımda burada bir 3 faktöriyel var. Demek ki k defa türev aldığımda da burada bir k faktöriyel olacak. Yine bakın eksi, artı, eksi, artı olarak gidiyor. O halde şöyle yapalım. Şöyle. O eksili artı çözmek için de buraya bir eksi 1 üzeri k yazdığımda genel halini bulmuş oluyorum. Yani burada bakın k'ye mesela 7 defa türev almak istediğinizde burada k yerine 7 yazın. Direkt çıkar. 3 defa türev almak istediğimizde bakın burada k gördüğünüz yere 3 yazalım. Yani 3 defa türev aldığımda acaba ne olacakmış? Şurayı elde edecek miyim? Ona bakıyorum. F'in 3. defa türevinde x yazıyorum.
Şimdi k gördüğüm yere 3 yazdım. Burası ne olacak? Eksi olacak. Eksi 3 faktöriyel yani 6 olacak. X üzeri k gördüğüm yere 3 yazarsam şurası 4 olacak. Önde de eksi var. Eksi 4. Yani şunu elde etmiş oluyorum. Bakın gerçekten de aynısı. Demek ki doğru yapmışız değil mi? Bunu götürüp daha doğrusu şunu götüreceğiz değil mi? Bakın burada k defa türevinde 1 yazılmış. Burada da aynı şekilde k defa türevini aldığımızda 1 yazmışız. O halde götürüp yerine yazdığımızda şöyle eşittir diyelim. K sıfırdan sonsuza. Evet, şuranın yerine burayı yazıyoruz. Ne olacaktır? K faktöriyel çarpı eksi 1 üzeri k çarpı x eksi 1 üzeri k bölü k faktöriyel. Burada da şunlar birbirini götürür. Son olarak şöyle eşittir diyelim. K eşittir sıfırdan sonsuza eksi 1 üzeri k çarpı x eksi 1 üzeri k. Cevabımız burada fonksiyon 1 bölü x. Evet, bunu elde ediyoruz. Ve buna da ne diyoruz? Tanımdan buradaki seriye A noktasında, burada verilen A noktası nedir? Bakın 1'dir. Yani 1 noktasında f fonksiyonu tarafından üretilen Taylor serisi adını veriyoruz. Burada bir notumuz olacak. Bu eşitlik arkadaşlar bu serinin yakınsaklık aralığı için. Bakın bu seriye bakarsanız eğer içerisinde x var. Yani bir kuvvet serisi. Kuvvet serisi ise bu serinin yakınsaklık aralığı vardır. İşte diyoruz ki bu yakınsaklık aralığı için, yani x'in yakınsaklık aralığı işte a ile b aralığında olsun. A küçük eşittir x küçük eşittir b. Bakın bu aralıkta bu seri yakınsak olsun. O halde diyoruz ki biz x'in a ve b kapalı aralığında bu eşitlik sağlanır diyoruz. Ya da bahsetmedik ama demek ki burada kalan teriminin sıfıra gittiğini söylemiş oluyoruz. Daha sonraki derslerimizde bundan bahsedeceğiz. Şimdi başka bir örneğimiz var, ona geçelim. Fx eşittir e üzeri x şeklinde tanımlanan fonksiyonun ürettiği Maclaurin serisini yazınız diyor. Yani Maclaurin diyorsa arkadaşlar buradan şunu anlıyorum ben. Burada x0'ın sıfıra eşit olduğunu anlıyorum. Şimdi yine fonksiyonun genel hali neydi arkadaşlar? Fx eşittir şu şekilde. Burada k eşit sıfırdan sonsuza f'in k defa türevini alıyorum. Yine genel halinde a yazalım. Çarpı x eksi a üzeri k'dir. Bölü k faktöriyel. Verilen bilgilerin yerine yazacak olursak eğer, bakın verilen fonksiyonumuz e üzeri x yerine yazdık.
E üzeri x eşittir. Serimiz yine k eşit 0'dan sonsuza gidiyor. F'in k defa türevini aldığımda a yazıyorum. Burada a'mız bakın 0 olarak verilmiş. 0 çarpı burada da 0 yazdığımızda x'ten 0 çıkarsa x üzeri k, yani x üzeri k bölü k faktörü olacak. Burada yine söylemiş olduğumuz gibi x üzeri k'ye yapacak bir şeyimiz yok. K faktörü de aynı şekilde. Bizim bulmamız gereken nokta şudur. Bunu bulacağız. F fonksiyonumuz e üzeri x'tir. E üzeri x içinde bakın x gördüğümüz yere 0 yazacak değil mi? 0 yazıyoruz. Cevap ne çıkacak? 1. Daha sonra f'in birinci türevinde ne olacak? F'in yani e üzeri x'in türevi yine e üzeri x olacak. Yine türevinde 0 yazdığımızda cevap yine 1 çıkacak. E üzeri x'in bütün türevleri e üzeri x olduğundan buradan f'in k'nin defa türevini aldığımızda cevap yine e üzeri x olacak. Bakın bunu görmesi daha kolay. F'in k defa türevinde de 0 yazdığımızda cevap yine 1 olacaktır. Bunu da götürüp burada yerine yazdığımızda yani 1 olacağından şöyle eşittir k eşittir 0'dan sonsuza. Buraya 1 yazıyorum. Yani x üzeri k bölü k faktör olarak elde edilir. Bu dersimizi burada sonlandırıyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.